Herhangi bir dungeon'ı bir dakika erken bile bitirsen bu senin karın oluyor işte bu vakitten dolayı. Bu eğer ki yirmi dört saat olursa hani çok sallayan olur. Mesela yavaş dönersin, hızlı acele etmezsin. Selamlar YouTube kankilerim. Bugün Cabal'da dungeon süresini konuşacağız. Dungeon saati ne demek? Niye bütün gün dungeon'da vakit geçiremiyoruz falan diyeceksiniz. Şimdi Cabal'da şöyle bir şey var. Eğer ki senin premiumun yoksa sen bir dungeon'da sekiz saat vakit geçirebiliyorsun. Bu N A'da on saat diye hatırlıyorum. Video sonunda N A'ya geçeceğim. Orayı da göstereceğim. Şu anda E U'dayız. Çünkü bana on saat gibi geliyordu. Burada sekiz saatmiş. Ben size açıklamasını şöyle yapayım. Premiumsuzken sekiz saat. Premiumum varsa on saat. Hafta sonları on iki ve on dört saat. Blessing Bit Plus vesaire Superior var ya, bunlar varsa sınırsızmış. Şimdi niye bu sınır var diyeceksin. Şimdi şöyle geldiğin zaman ekranın önündeyiz de bu diğer dungeonlar için de geçerli. Tıkladığın zaman burada senin sekiz saat geçirebileceğin dungeonlar yazıyor. Mesela Map Part R S hepsini tek tek okumayacağım işte. E O T bir, Volcanic E O T iki vesaire bizim hard D G'lerimiz A O S bir, A O S iki, Hazardous'lar, A H V'ler. A H V var mı? Yok, o yokmuş. Bunlar sekiz saat vakit geçirebilirsin. Yani sen sekiz saat Lake in Dusk yani map part döndüğün zaman sen gidip A O S iki atamazsın. Süren bitiyor o gün içinde. Mesela bugün diyelim ki cuma. Ben cuma günü sekiz saat For, Forgotten Temple B bir F yani F T bir attığım zaman başka dungeon atamıyorum. Diğer günü beklemem gerekiyor. Bitti abi, atamıyorsun yani giremiyorsun. Fakat burada şöyle bir şey var. Şurada gördüğünüz üzere Archon Arena'ya tıkladığım zaman bunda saat şeyi değişiyor. Buradaki saatler ise şunları kapsıyor. Yani diyor ki sana E O T üç, F T iki, Forbidden yani yüksek D G'ler diye ben adlandırıyorum. Bana göre bunlar yüksek D G. Resistant falan bunların saati gördüğünüz üzere on altı. Ekstradan şöyle bir şey var. Chaos Arena'ya geldiğin zaman da burada dört saat diyor. Burada da neyi kapsıyor? Weekend'ları, Chaos Arena'yı, bunları kapsıyor. Yani level bir, level iki içeride kaç dakikada kalıyoruz Chaos Arena'da? Boss dokuz buçuk dakikada geliyordu. Yanlış hatırlıyor olabilirim. iki, bir yıldır Chaos Arena'ya girmiyorum. dokuz buçuk dakika. Sen buraya beş kere girebiliyorsun değil mi? Yanlışım var mı? Yok, beş kere. Burası benim toplamda elli dakikamı falan alıyor yani direkt. Bir, bir tane elli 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 böyle gidiyor. Level beşe giremiyor. Level dörde kadar fullüyorsun. Level beşe bu yüzden giremiyorsun. Sıkıntısı bu oluyordu. Şimdi bunu nasıl aşıyoruz diyeceksin. Ya gideceksin premium alacaksın. iki saat ekstran gelecek senin. Tamam mı? Bunları etkiliyor mu tam bilmiyorum. Normal şey dungeon'ını etkiliyor. O sekiz saatlik.
Onun harici e, para verip şey yapabiliyorsun. Para verip sıfırlayabiliyorsun. Mesela bir arkadaş şöyle yaptı. Ben onun hikayesini anlatayım size. Bizim Atlas'ta Panic Cave'deki Earthstone'lar yaklaşık on on beş M oldu oldu. Tamam mı? Düşün, giriyorsun on beş M alıp çıkıyorsun, tamam mı? A D X deli gibi A D X spamlıyordu. yedi yetmiş kere girdi. Sonra sıfırladı. Belli bir para verdi. yetmiş kere daha girdi. Dedi ki, dedim ki zarara girmedim dedim. Sıfırlamanın dedi on katı parasını çıkardım ben dedi. Hani bazen böyle kar ettirebiliyor bazı durumlarda, event durumlarında. Onu takip etmek gerekiyor. Burada zaten yazıyor. Sıfır olduğu zaman dungeon'a giremezsin. Her gün sıfır, e, saat sıfırda sıfırlanır. Yani gün saatiyle. Ve Dungeon Playtime şey etkilemez diyor. Blessing Bit X yüzde yüz veya yükseğini etkilemez diyor. Şimdi bunun önüne de şöyle geçilebilir. Mesela ben diyelim dungeon'ı yirmi dakikada bitiriyorum. Tamam mı? yirmi dakikada bitirdiğim bir dungeon ne kadar yapıyor? Bir kafanda hesaplama yapalım. Saatte üç tane atabiliyorum. Yani toplamda sekiz saatte ben yirmi dört tane atabileceğim. Bunu iki katına çıkarmak istiyorum. Ben ne yapmam lazım? Benim yirmi dakikada attığım dungeon'ı on dakikaya düşürmem lazım ki ben bu dungeon'ı kırk sekiz kez atayım. Şimdi yorulma falan vesaire devreye girmez bence. Çünkü yirmi dakika uğraşıyorsun. yirmi dakika yerine on dakika uğraşacaksın. Daha seri döneceksin. Daha çok dungeon döneceksin. Bir de gaza gelirsin böyle. Şimdi birazcık gayret göstereceksin. yirmi dakikada döndüğün dungeon'ı artık item alıp vesaire kendini güçlendirip biraz çarına yatırım yapıp on dakikada bitireceksin. Tamam mı, bir dungeon'ı? yirmi dakikada dönüyorsun. on dakikada döndüğün zaman ne olacak? Saatte üç yerine altı kez atabileceksin. Ben Blader'dan nasıl dönmüştüm? Blader oynuyordum. Yüksek dungeon'lar için şeydi yani çarı dizemiyordum. Çok geç kalıyordum, tamam mı? E, vaktinde olmuyordu. Günde dört saat falan oynuyordum diyordum. Düşündüm. Şimdi dedim ki Blader'la Mob Part dönüyorum. altı yedi dakika dönüyor oluyor. Ben dedim Wizard açayım dedim. Hem hızlı giderim. Işınlana ışınlana giderim. Hem dedim çabuk bitiririm. Başka dungeon'lar da girebilirim. Hani mesela Ruined Station'ı bilirsiniz. Buffalo'ların olduğu. Orayı ben bir B M'de bitiriyordum ya. bir buçuk B M'de hatta öyle diyeyim. Bir uzatıyorum. Yani yüz otuz saniyede o dungeon bitiyordu. Bosslara tek ata ata. Blader'la imkanı yok. En fazla dört beş dakika sürüyor orası. Niye? Çünkü Fate Dash var. Ondan sonra şimdi altı dakikada döndüğüm mob part'ı üç dakikaya düşürdüm Wizard'la. beş dakikada döndüğüm R S'yi bir buçuk dakikaya düşürdüm Wizard'la. Bu ne oldu? İki katına çıkmış oldu. Benim char'ımın hani hem uzun süreli gelişeceği aslında Wizard'la ben daha çok geliştim. Daha çabuk. Hani hızlı ezik dungeon'lar attım. İşte bura ne falan diyen oldu. Burada ne serili. Onlar bir tane o dungeon dönerken ben iki tane dönüyordum. Ama bana göre hani hızlıydı, seriydi.
Böylece ben daha fazla dungeon dönmüş oluyorum. Yani yirmi dakikalık yeri on dakikada dönerek saat üç yerine altı, gün bitiminde toplamda yirmi dört yerine kırk sekiz kez giriyordum. Ben bu çarı, bu şekilde çarı geliştirdim. Bir şeyler yaptım. Bu mesela event zamanı çok karşılaşırsınız. Mesela ben sekiz kere A O S ikiye bırakıyordum yani anlatmıştım event videosunda. sekizinci mi dokuzuncuda mı ne son on dakikada çıkıyordum hani. Niye? Çünkü on dakika dungeon play time'ım kalıyordu. Eğer ki çıkmasam oranın bitiminde girmeye çalışsam beni almayacaktı. Çıkıyordum. Tekrar giriyordum. on dakika geçse bile içeride bir buçuk saat kalabiliyordum. bir saat yirmi dakika falan. Hani event'ta bunu çok yaparlar. İşte sondan bir öncekine girerler ya da baktı adam süresi bitiyor. on dakika var. Bulunduğu dungeon'ı terk eder. Tekrar girer. Tekrardan oraya gider. Bu arada sıfırlamalar öyle şeyde değil. Mesela otuz dakikalık sıfırlamak, otuz dakika uzatmak istiyorsan on üçe, dört saatlik uzatacaksan seksen M falan. Force Gem'de de dört saatlik yirmi üç Force Gem'e falan uzatabiliyorsun. Hani fark etmişsinizdir. Birçok X B B kullanıcısı yani yirmi dört saat dungeon dönebiliyorsak hani bu yüzden iki ortaklı falan oynanıyor bir çarla. on iki saat biri dönüyor, on iki saat biri dönüyor bazen. Hani o vakitin boşa gitmemesi için. Ya da sen premiumla oldun, günde on saat dönmek istiyorsun. Niye? Çünkü hem premium boşa gitmesin hem de dungeon süresi boşa gitmesin. Hani herhangi bir dungeon'ı bir dakika erken bile bitirsen bu senin karın oluyor işte bu vakitten dolayı. Bu eğer ki yirmi dört saat olursa hani çok sallayan olur. Mesela yavaş dönersin, hızlı acele etmezsin, şu gün şu zaman gireyim dersin. Çok takmaz ama böyle bir sınır koydukları zaman, seni daralttıkları zaman sen diyorsun ki hemen atayım bitireyim diyorsun. Acele ediyorsun. Şimdi Atlas'a geçtim. Buradaki vakitleri göstermek istiyorum. Burada çünkü bana on saat gibi geliyor. Şöyle hızlıca gidelim. Mesela bizim Nea'da, Nea'da da sekiz saatmiş. Evet, bana on saat gibi geliyordu. O zaman ben de bir ara pre olduğu için premium'a çok alışmışım ben <laughs> maalesef ki. Pre'ye alışınca buraya bakalım. Burada aynı. Evet, hepsi aynıymış. Demek ki ben premium çok kullandım ya. Dungeon saatiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlere görüşürüz.
Go now. Ready to let go now. Ready to let go now.